Evet, Antalya'dan iki araba, toplamda altmış dokuz kişi yola çıktık. Elmalı Kızlarsivrisi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü tırmanışımız için kış şenliği ve Todosk'un önderliğinde altmış dokuz tane arkadaş ulusal tırmanış şenliğine gidiyoruz. Antalya'dan saat dokuzda çıktık. Saat on bir çeyrek geçe Elmalı'ya geldik. Araçlardan indik. Buradan sonra Elmalı'dan Kızlar Sivrisi'ne ufak araçlarla ve oradan da traktörlerle kamp yerine ulaşacağız. Şimdilik bir saat Elmalı'dayız. Şöyle ufaktan Elmalı'yı da gösterelim. Kendimizi de gösterelim şöyle. Evet, yolculuğumuz başladı ve güzel bir şekilde devam ediyor. Şu anda araçları beklemeye devam ediyoruz. Az sonra araçlara binip yola devam edeceğiz.
sekiz binliği tamamlayan Türkiye'deki ilk dağcımız. Dünyada da kırk dokuzda ilk ellinin içine girdi. Gurur kaynağımız. Daha önemli bir yönünü söyleyeyim. Mütevazi kişiliği. Saygısını inanın ben de en çok ondan kazanıyor. Saygınlığı, kişiliğiyle çok takdir ettiğim bir hocam. Ee, Halil Başkanım büyük bir dağ şeyi, dünyada ülkemizi temsil eden bir hocamız. Ee, onun hediyesini de ben vermek istedim. Yani izin verirseniz. Evet, bu şeyi çıkartalım. Ben kesinlikle vermeliyiz başkanım. Olur mu? Başkanım siz de böyle gelin, beraber fotoğraf. Başkanım hep beraber. Şakir Bey siz de yakın.
Kolay mı? Zor. Zor. Bunlar lideri var herhalde.
Evet. O en baştaki lider. Allah devam etsin.
O güzel
Evet, yıl kamplarını da gördük. Evet, kampımızı attık. Yürüyüşümüze başladık. Keşif yürüyüşümüze, daha doğrusu ısınma turlarına. Dağ evine doğru yürüyeceğiz şimdi. Arkadaşlar biraz önden gidiyorlar. Biz de onlara yetişmeye çalışacağız şimdi.
Tüm güzelliğiyle Kızlarsivrisi karşımızda. üç bin altmış metrelik heybetiyle. Evet. Orada bir arkadaş irtifaya alışmaya çalışıyor. Evet. Başka arkadaşlar da geliyor. Evet, şimdilik bu kadar irtifaya alışmaya çalışıyoruz. Sıfırdan iki bin küsüre geldik. Evet, kuş sesleri. Evet, Todosk'un dağ evine geldik. Aşağıda kar yok gördüğünüz gibi. Arkadaşlar da buraya geldiler. Hep beraber buradayız. Evet. Aşağıdan yukarıya çıkınca orta şiddette bir rüzgara da maruz kalmaya başladık. Şu anda üşüten bir rüzgar var. Evet, rüzgarın sesini hissediyor musunuz bilmiyorum. Gittikçe kuvvetlendi. Evet. Kızlar Sivrisi'nin Kızlarsivrisi'nin eteklerine geldik. Burada da kış dağcılık eğitimi veren Anadolu Dağcılık Kulübü'ne geliyoruz. Onlar traktörlerle zirvenin eteğine kadar gelip şu görünen yerde kış dağcılık eğitimi alıyorlar. Şimdi kamplarını ziyaret edeceğiz. Tam zirvenin eteğindeyiz.
Evet, küçük yürüyüşümüzden sonra kamp yerimize tekrar geri geldik. Kamp yerimizin güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Muhteşem bir doğa ve kamp alanı. Kışın kimse olmuyor, yazın çobanların uğrak yerleri. Evet. Bugün aramızda Tunç FINDIK da var. Kulübümüzün başkanı Hasan Hoca ile beraber değişik bir rotayla Kızlar Sivrisi'ne çıkacak. Tunç FINDIK dünyanın ilk elli dağcısı arasında sekiz binlik bütün dağlara tırmanmış kendisi. Buradan tekrar tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Sabah dört buçukta hareket.
Yemeğimiz belediyenin ikramı.
Bir daha toplantı falanla uğraşmayalım. Hazır herkes buradayken keyfine baksın herkes.
Deniz hocamız ufak bir Deniz hocamız ufak bir toplantı yapıyor.
Sabah dört buçukta hareket. Yani dört buçuktan sonra şunu ayarlayamadım, bunu ayarlayamadım denmesin lütfen. Çünkü o saatte çadırdan çıkınca insanlar üşüyor beklerken. Götüreceğiniz çantayı hazırlayın. Kazmanızı, kramponunuzu, kramponu olmayanlar varmış. Krampon ihtiyaç olduğu yerde, kramponu olmayanlar geri dönecek.
Kazması olmayanlar.
Kazması, kramponu olmayanlar geri dönecek. Kimse durumu yanlış anlamasın. Başka
Akşamdan çantanızı hazırlayın arkadaşlar.
her şeyinizi hazırlayın.
Suyunuzu, kazmanızı, yukarıda yiyeceğinizi, çerezinizi, tepe lambanızı hepsi hazır olsun. Sabah bir hazırlamaya kalkarsan akşamdan kramponlarınızı deneyin. Bağlama şeklini şey yapın. Bağla dediğimizde zorluk çekmezsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İyi etkinlikler.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bir dostumuz da var.
Hani eşitlik? Buyursunlar.
Kamp ateşimiz de yandı. Üşüyenler gelsin. Bir de doğum günü varmış iki kişinin. Doğum günü pastası da yedik. Evet.
Şimdi sen eğitimler alıyor federasyon eğitimleri. Yok. Oo. Yani akşam yedideki eğitimlere çıkıp geliyor.
Evet, saatlerimiz dört buçuk. Günaydın hocam. Evet, yürüyüşümüz başladı. Kızlarsivrisi zirveye doğru saat dört buçukta hareket ettik.
Lütfü abi biraz yavaş.
Evet, hafif bir sorunumuz var yine. Devam ediyoruz. Evet, Kızlarsivrisi zirveye doğru tırmanmaya devam ediyoruz. Ufak bir mola verdik. Yaklaşık iki bin beş yüz metre civarındayız. üç bin yüze doğru devam ediyoruz. Arkayı da gösterelim şöyle. Ufaktan rüzgar çıktı. Devam. Sıcak su içiyoruz. Zirve yolculuğumuz devam ediyor. Yaklaşık bizden bir saat kadar önce çıkan bir grup vardı. Ondak. Onlar zirveye biraz daha yakınlar. Evet, zirveye yüz metre kaldı ama bizde derman kalmadı. Damlaların bayağı görüyorsunuz. Evet. Aynı Erciyes'teki gibi son yüz metre bitmek bilmiyor. Evet, gruptan arkada gelenler var henüz. Leyla da geliyor. üç beş kişi de aşağıda. Evet, yine muhteşem bir dağ manzarası. Evet, bu tarafta da aynı şekilde. Burası da küçük zirve. Evet, zirveye doğru son yüz elli metre. Hadi bakalım. Evet, zirvedeyiz.
Şu rotayı takip edelim. Oradan indi zaten.
Yemek yediniz mi siz? Yemek yediniz mi? Ama çok hızlı çıkmışsınız o zaman. Evet, ön grup bayağı olmuş. Biz geç kalmışız bayağı. Evet, muhteşem dağ manzarası yine.
Arka tarafı Karşıda gördüğün dağın arka tarafı.
Kampa dönüş yolundayız. Dik bir çarşaktan iniyoruz. Kramponlarımızı çıkarttık. Belki aşağıda tekrar takmak zorunda kalabiliriz. Önde Deniz hocamız. Grubun çoğu bayağı önde.
Sen harbiden arabada bira var bak.
Biz biraz geride kaldık.
Akşam geziyordu ya sanki biralar ortada.
Seda gelmedi mi ya?
Seda hortum gibi çekiyor ağzını.
Yine manzaramız mükemmel.
Yok abi zirve için gelmedi ki, o kamp yeri için.
Devam ediyoruz. Evet, zirve tırmanışımızın sonuna doğru geliyoruz. Aşağıda kampımızı görüyorsunuz. Yukarıda da tüm heybetiyle dağlarımız ve tabii ki Kızlar Sivrisi. Evet, sona doğru yaklaşıyoruz.